Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Netflix'in Türkiye direktörü değiştirilmiş, kovulmuş.
Allah Allah, niye?
Çünkü
şirketin şeylerini yaptığı için mi?
Hep aynı kişilerle çalışıyormuş.
Bak rol çalıyor orospu çocuklarına.
Ha, bir şey söyleyeceğim, bu yayıncılık sektöründe de var. Onları nasıl kovacağız biz?
Ne bileyim.
Onu nasıl yapacağız? Şahsiyet. Şahsiyet neydi lan? İzlediniz mi Şahsiyet?
Bilmiyorum, ilk defa
Psikoloji dizisi değil miydi?
Aa, Şey değil mi işte?
Güzel, güzel mi?
Asmış kendini. O şiirin olduğu dizi değil mi o?
Evet ben de öyle biliyorum.
Garago'da çok teşekkür ederim abone olduğun için. Ben izlemedim bu arada.
Gibi'nin son bölümü çok güzel Eray. İzledin mi?
Ben Şahsiyet'in kesitlerini gördüm. Bayağı iyi dizi bu arada.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Leyla ile Mecnun'u ben izlemedim.
Ben de izlemedim.
Hiç.
Ben de izlemedim.
Kanka 3 bölüm izledim. 3 bölüm sonra kapattım. Gittim yattım.
Ama Yani Türkiye'deki en iyi dizilerde ikinci sıradaysa demek ki izlenebilmesi gereken bir dizi aslında yani.
Abi. Kurtlar Vadisi nerede?
Beni sarmadı mesela, anladın mı?
Ezel nerede?
Ezel 4.
Okay.
İkinci bahar. Dur bakayım bir. Hatırlıyor muyum? Allah hiç yalan söylemeyeyim, ben hatırlamıyorum hocam. Bu benim
Alemin kralını ben göremedim ama.
Bu yok bende.
Tatlı Hayat da yok. Masum'u Oğlum Masum'u izlemedim. İzleyen oldu mu?
Var mı acaba ya? Yok, ben de izlemedim.
Var mı be?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Psikolojimi bozuyordu ya.
Bu şu ara Blue TV'de güzel diziler mi çıkıyor, bana mı öyle geliyor şu an?
Kanka Blue TV evet ya. Prens dizisi mesela çok güzel la Blue TV'de.
İzledin mi?
İzledim. Yani evet.
Muhteşem Yüzyıl. Su bunu izliyor şu an evde. 60. bölümde.
Mi?
İzledim.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben de Payitaht'ı izliyorum.
İzledim.
Payitaht niye burada sıralamada yok? Hoş geldiniz hünkârım.
Sen hasta mısın kahve?
Oğlum çok iyi dizi. Valla Mami'ye sor.
Kahve sen Payitaht'ı geçen seneden beri izlemiyor musun ya?
Mami'ye sor.
Behzatçı ben izlemedim hocam.
Çok güzel kanka, şans ver boş vaktinde.
İzle bence.
Destur.
İzlenmesi mi diyorsun daha? Kurtlar Vadisi nasıl 12 lan?
Nasıl 12 kanka?
Aga Kurtlar Vadisi'ne bak. Kurtlar Vadisi'ne büyük ayıp ediliyor bu arada şu an.
Sonradan mı? Evet. Olabilir mi? Çok eski ya.
Abi tamam da Kurtlar Vadisi 12'de olmasın ya baba bak.
İzlemedim ben orada.
Ben Kurtlar Vadisi dizisine inanılmaz derecede ön yargılı bir insandım. Hani böyle amına koyayım mafya dizisi falan diye. Bak izlediğim zaman gerçekten her bölümü heyecanla izledim bak. Bu ayıp edilmiş biraz.
95 mi izledin peki? İlk 95 mi? 98 mi? Ne öyle bir şey vardı.
Ben Kurtlar Vadisi'nin ilk bu şeyi izledim. Pusuyu falan izlemedim daha. Ayıp edilmiş biraz Kurtlar Vadisi'ne hocam, onu söyleyeyim. 14 Şubat Aşk-ı Memnu.
Bir demet Tiyatro.
Fi izledin mi lan? Fi çok güzeldi, ben izledim.
Kanka kapattım.
Niye lan? Güzeldi zamana koyayım bu Fi.
Şey konusu ne? Konusu ne?
Bir tane psikopat var. Bir tane de kız var.
Psikopat adamın bir şeye kadına aşık olması.
Ara sıra seks dönüyor.
Of.
Çoğunlukla psikolojik <laughs> şiddet.
Abicim. Abicim ben Fi izlediğimde ben niye gay oluyorum amına koyayım ya?
Tamam izlenir.
Çok zor ya.
Ama bu kadar bu arada. Dizi bundan ibaret.
Hayır abi, gayet güzel dizi amına koyayım.
Sadece sevişiyorlar mı?
Ne? Mesela çok böyle can alıcı bir sahnesini söyler misin bize?
O seviştikleri yer.
Abicim bu adam hayır hayır, bu adam spoiler vermeden anlatıyorum.
Kuğu balesi yapıyordu. Piyano çalıyordu. Evet.
Bu Can Manay denilen adam deli, bu kadına takıntılı ve kadın ne kadar daha çok ileriye hani ne kadar ileriye gidebileceğini anlatan bir dizi yani, anladın mı?
Ha, psikoloji.
Tamam bitti dizi bu kadar işte.
E tamam, ne bekliyorsun amını siktiğim?
Ya amına koyayım, spoiler vermeden diziyi anlatamadın. Anladın mı?
Allah Allah. Şeref meselesi.
Abi.
Ayrıca çok önemli bir yer atladın. Seks var.
Kafe bunu izlememiştir. Şerefi yok çünkü. <laughs>
Ne
Kıps.
Bu ne amına koyayım ya? Ben bunu izlemedim.
kadar komiksin.
Bunun puanı kardeş payından daha düşük. Bu niye önde amına koyayım?
Bekle seni 2026'ya çekeyim de gör orospu.
Hayır. Avluyu izlediniz mi siz Avluyu?
Yok ama izleyesim var. Hapishane şeylerini severim ben.
<laughs>
Sen ne?
<laughs> Prizm'dan bellidir belki ama.
7 numara var. Kuzey Güney.
Elveda Rumeli güzel güzel diziydi lan.
Bence Kuzey Güney biraz daha üstte olmalıydı bence tabii.
Ben Kuzey Güney izlemedim. Şu an Kuzey Güney bir haksızlık görüyor musunuz burada? 28. sırada Kuzey Güney.
Biraz yukarıda olmalı.
Kanka buradan bildiklerimi söyleyeyim mi sana?
Heh.
Bak Asmalı Konak, Kaygısızlar, Sıdıka. Bu üçü de denk geldi bana mesela.
Ama sen yaşlısın ya şimdi biraz daha.
50 yaşına falansın sen kanka.
Aynen. O yüzden yani.
Ya vur öldür göm amına koyayım.
Çukur. Abi Çukur bende nerede bitti biliyorsunuz mu?
Hiç izlemedim Çukur'u.
Ölmüyorlar ya, o çok basit değil mi?
Yok. Bunlar bir ara neydi? Tekerlekle falan çatışmaya girdi ya. Ben de orada bitti amına koyayım ya.
Kanka o çok komikti amına koyayım.
Tekerlekli oynuyordu.
Onu bir açsana.
Vallahi billahi bak.
Bir de Çukur'un hikayesi farklıymış lan normalde. Gay ilişki falan filan varmış kanka.
Oğlum ben Çukur'un teorilerini görüyorum TikTok'ta.
Evet, teorilerini ben de görüp duruyorum ha.
Öyle bir şey mi var ya?
İşte o gaymiş, o ona aşıkmış.
Hocam gay mey.
Kanka bak.
Bu şarkı ne ya?
Dene, dene.
<laughs> Kanka Star Wars'ta da vardı ya böyle yuvarlak gidip gidip <laughs> tarete dönüşüyordu, hatırladın mı?
Asiktir.
Biraz ileri al. Bu arada bir dakika, onun editini yapmışlar bu arada bak. Çukur vs Star Wars. <laughs> Bu ne amına koyayım ya. <laughs> Değişik bir sahne, farklı bir sahne yani.
Bir kadın bir erkek.
46 yıl falan güzeldi mesela.
Suskunlar. Eray izledin mi hiç?
Suskunlara çok Suskunlar çok az izledim ben ya.
38.
1-2 bölüm.
Kanka Fena, ben çocukken izlemiştim.
Furkan'ım eyvallah canım.
Çok bozmuştu kanka.
Çok
Birinci sezonu biz 4 kişi bütün aile izledik kanka. Birinci sezonu.
Çok kötü oğlum, ben ağlıyordum hep her bölüm.
Poyraz Karayel. Albayım ananı sikeyim albayım. Hatırladınız mı Poyraz Karayel'i?
Evet.
Malbayım be.
Malbayım be.
Malbayım gemiler ve İsmail abi.
Poyraz Karayel bence 1.
Ben senin için ölmedim mi be?
Bence Poyraz Karayel.
Ben senin için. Hatırladın mı o sahneyi?
Kanka böyle bir sahne yoktu. Siktir git ya.
Vardı vardı vardı, nasıl yoktu?
Siktir.
Şey diyor değil mi? Ben senin için öldüm. Sen ölmüş, sen de ölseydin.
Hayat bilgisi.
Ha, şey diyor.
Evet.
Hayat bilgisi izlediniz mi? Ben izledim.
İzlemedim.
Aa, Kanka şu sesini düzelt ne olur ya.
Selamünaleyküm.
Kahve şey diyor değil mi?
Oğlum bir dakika bir dakika. Medcezir abi, Medcezir nasıl yetmiş ya?
Burası toz koparan değil diyor. Order.
Toz koparanı sik.
Selamünaleyküm tekrardan.
Ya Medcezir nasıl yetmiş şimdi oğlum?
Oğlum Poyraz Karayel nasıl orada ya?
Abi Medcezir ikon amına koyayım ya.
Ha izlemeye değer mi? Ben hiç izlemedim.
Oğlum ben 4 kere bitirdim Medcezir'i. 4 kere 4.
O kadar.
Ben daha geçen tekrar bitirdim ama.
Abi zamanında Medcezir'i izleyip o ortama özenmeyen varsa toptur bak, onu söyleyeyim ben şimdi yani.
Topum galiba.
Geri çok teşekkür ederim abone oluşun dostum, eyvallah. Vallahi diyorum size ya. Öyle o üniversite ortamı falan.
Ama
Hani herkes bir Selim abi hayatında bir Selim abi görmek isterdi mesela chat'teki insanlar.
İyi olurdu.
Bir hayatımızda bir Selim abi olsaydı bizim de Yaman gibi çok iyi olurdu yani, anladın mı?
Bir tane de Ramiz Karaeski olsaydı yanında kanka dünyayı fethederdin.
Burası Tozlu Dere değil, Hobbit ama.
Attığımı açabilirsin abi sonra attığımı.
Öyle bir geçer zamanki de bu çocuk
Yanacağız Ali Kaptan. Yanacağız.
<laughs> Sen mal mısın amına koyayım?
Hasta mısın lan sen?
Bu ne abi?
Bu güzeldi bence ya. Öyle bir geçer zamanki.
Bu ne ya?
Ne oldu bir anda UFO'ya geldik.
80'ler izlemedim bu.
80'lerin darbe çok güzeldi.
Hata.
Kurtlar var. Aa, ama şahsiyet izlemedim de şimdi bu da birinci sırada amına koyayım.
Vadisi, Kurtlar Vadisi'dir.
Ama bak Sayın YouTube'dan izleyenler ya da herhangi bir şey.
Kurtlar Vadisi.
Bak şimdi ben izlemedim şahsiyet. Şimdi buna veremem zaten, anladın mı? O yüzden Kurtlar Vadisi bura. Kişisel yani bu. Aşk-ı Memnu.
Mami. Özele bak.
Adını Feriha koydum. İçeride.
Soldaki içeride değil ki oğlum. Soldaki çukur amına koyayım.
Tehlikenin farkına var.
Pardon, çukur değil mi oğlum?
İçeride yanlış koymuşlar ya kanka.
Abi ben içeride izledim ama Feriha'yı fazla izlemedim. O yüzden Fazla izlemedim ama içerideydi.
Güzeldi.
O.
Ertuğrul.
Sağ sağ.
Ertuğrul.
Oo! Alemin kralı abi, alemin kralı ya.
Yarrağı yedin sen.
Erol çok teşekkür ederim abone oluş. Abi ben Abi ben ya arkadaşlar ben
Masum'un
Doğru karar,
Diriliş Ertuğrul izlemedim ki amına koyayım ya.
Kubat 30 Kubat ya değil mi?
Akasya Duran Masum. Masum'u da izlemedim.
Adanalı.
Oğlum Galip Derviş var ya, fena şey.
Sherlock Holmes amına.
Beni var ya mahallede Adanalı'ya benzetiyorlardı ha.
Aynen aynen.
Bunu ikisini de ben izlemedim. Beğenmedim ne izlemedim.
Tamam.
Emret Komutan'ı izledim ama Behzatçı'yı izlemedim. Emret Komutanım çok güzeldi lan.
Evet oğlum ya.
Valla.
Ben tamam başladı geceleri izlenecek dizi.
Öyle bir geçer
Ali Kaptan, Ali Kaptan.
Ali Kaptan.
Seni Adanalı'ya benzettiği fotoğraf bu muydu?
Avrupa yakası güzel.
At bakayım. Avrupa yakası. Nereye attın hızlıca?
Discord'dan attım sana özelden.
Hayır atmadın.
Attım.
Deli Yürek Söz. Arkadaşlar ben... He bu benim Adanalı zamanlarım işte.
Mami siparişim yola çıktı.
Yani ne olarak oynuyordun orada? Devrimci olarak.
Rıfkı vardı ya ki.
Bildirim geldi.
Ben burada sözü veriyorum ama sözü de izlemedim. Şimdi yanlış olmasın hocam. Ezel izledim. Ezel yani o yüzden Ezel'e veriyorum. Suskunlar ve Ufak Tefek Cine. Ya şöyle ikisini de izlemedim. İzlesem ufak Suskunları izlerdim büyük ihtimalle yani.
Bunları izler izle.
Mucize Doktor.
Birinci sezon iyiydi.
Ucube Doktor.
İzledin mi Eray? Bu arada şans var saygıya da mükemmel.
Özürlü doktor.
Oğlum bu çukur içeride aynı fotoğraf. Medcezir, Medcezir. Medcezir'in şey değişmem.
Değil mi zaten?
Geniş aile.
Geniş aile.
Ulvi.
Doktorlar. Kardeş payı Acemi Cadı. Ulan ikisini de seviyordum ama ben ya.
Kanka kardeş payı fark atar bu arada yani.
Kardeş payı ya.
Ama ben Acemi Cadı'yı da çok seviyordum.
Kanka kardeş payının Bir tane sahnesi var.
payı.
Sağında hiçbir dizi bırakmaz.
Gerçi doğru.
İnsanın babası ölür mü lan?
Şimdi ben Kurtlar Vadisi Pusu'yu izlemedim. Ne yapacağım? Doğru mu? Çok teşekkür ederim.
Ben arka sokaklar derdim. Pusu o kadar güzel değil bence. Deniyor öyle deniyor.
Pusu güzel mi lan chat? İzleyen vardır büyük ihtimalle. Ben Pusu'yu izlemedim.
Ben de
İskender zamanları iyi değil miydi ya?
Pusu daha iyi diyorlar oğlum. Order.
Kanka 97 o yüzden muhabbeti o değil mi?
Vatanı sevdik be. O Pusu'da mı var?
Evet.
Evet o Pusu'da.
Ben onu izlemem lazım o zaman. Kiralık Aşk. Benim ilk izlediğim yaz dizisi.
Ya.
Kaç sene istedi bu amına koyayım bu çıktığı zaman ya. Kiralık Aşk. 2015 değil mi bu?
Bunun şarkısı dur kulağımda neydi lan bunun şarkısı?
Sen misin ilacım?
Ne.
Arkadaşlar ben bunu izlemedim. İkisini de izlemedim ama bunu seçiyorum ben.
Bunu var ya babam fanı.
Bez Bebek. Bez Bebek orospu çocuğu Joker. Şefkat Tepe az siktir. Pis yedildi.
Şefkat Tepe şey FETÖ.
Ne alaka ya?
Samanyolu'nda çıkıyordu. Samanyolu'nda çıkıyordu.
Ben Pis Yedili'yi seçiyorum ama Şefkat Tepe'den daha çok izledim Pis Yedili'yi.
Sungurlar Şefkat Tepe'den daha iyiydi.
Hatta Dızcı benim o küçüklük fotoğrafını at. Bana ortaokulda Pis Yedili'yle Bayrampaşalı diyorlardı.
Kanka sana tam olarak ne diyorlar? Karar versene artık.
Yani lan mahallede Adanalıydı. Okulda şey Bayrampaşalı. Kuzey Güney seçerdim burada. Onu izledim ama beğenmiyordum o kadar onu.
Börü.
Hadi bakalım.
İkinci Bahar'ı izlemedim.
Börü'yü izledin mi?
Börü'yü izledim. Selena gibi. Lan bir şey söyleyeceğim. Bu gibi herkes övüyor. İyi mi la bu? İzlenir mi lan bu?
Oğlum,
Son bölümü çok iyi Eray.
Kanka o kadar böyle alttan mizah var ki çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Ama şöyle
mizah yapmak için mizah yok yani.
kanka Bir de şöyle bir trik var. Her bölüm birbirinden farklı olaylar kanka. İstiyorsan 4. sezondan başla. Önemli değil. Her bölüm farklı bir olay.
Ben izlerim ama şu an izlemediğim için Selena diyorum bu arada yani. İzlemedim çünkü şu an. Poyraz Karayel. Lan Yalan Dünya da güzeldi ama ya.
Güzeldi.
Az siktir.
Türk malı o. Türk malı ye.
Ama çocuklar duymuyor.
Para ver.
Abiye. Ne değil mi?
Abi güzeldi ya ikisi de.
İnme indi.
Türk malı galiba.
Abi ben çocuklar duymasın diyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İşler güçler çok güzeldi.
Aleykümselam.
Ben mesela işler güçleri kardeş payından daha çok seviyorum.
Ben de ikisi de eşit mesela.
Yok ben de eşit değil abi.
O çocuk dondurma yiyince beyni donuyordu ya, hatırladın mı?
Yok ben işler yaprak dökümü.
Oğuz götüm.
Bilgisayar sahnesi.
Karadayı Yer Gök Aşk. Karadayı'yı izlemedim. Karadayı'yı izlemedim.
Burada Karadayı demezsen annem seni vururdu büyük ihtimal.
Geniş aile pisi. Vallahi bak geniş aileyi seviyorum da pis yedinin bende çok ayrı bir yeri var ya. Biz okulda Bayrampaşalı falan oluyorduk falan. Yani pis yedili o yüzden. Poyraz Karayel. Kusura bakmasın. Poyraz abi.
Abi sol bence.
Hadi bakalım. <laughs>
Aha.
Ya şimdi Muhteşem Yüzyıl'da yani iyi bir diziydi yani.
Böyle.
Ben sol diyorum ya o zaman.
Alper Kaklar.
Kuzey Güney dediğim gibi izlemediğim için Akasya Durağı. Kurtlar Vadisi. Adanalı bak işte bak bu iki çocukları.
Al işte.
Abi Adanalı ya.
Adanalı ya.
Kanka hatta
abi Adanalı'nın bak Adanalı.
Oradaki silahlara mı benziyordun sen? Neye benziyordun?
Lan direkt Adanalı'ya benziyordum oğlum.
Ha bak o silahlara sen mi benziyordun?
Baksana oğlum şunu amına koyayım.
Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi.
Amına koyayım aynı ben
Maymunlar cehennemindeyiz. Bak hiç kimse görmemiş, hiç kimse konuşmamış.
Kiralık aşk. Oğlum kiralık aşk kazanacak galiba amına koyarım bak.
Finalle Poyraz Karayel'i kiralık aşk kalırsa.
Emret komutanım.
Avrupa yakası bence.
Şimdi ben sözü izlemedim dediğim gibi. Avrupa yakasını izledim. O yüzden Avrupa yakasını seçiyorum. Şimdi game'i yani falan yazmayın yani, anladınız mı?
Geylik bir şey değil ki oğlum, Avrupa yakası çok güzel bir.
Avrupa yakası
Ya güzel de amına koyayım chat ne dersem şey yazıyor ya. Ayıp ya.
Oldu
İçeride değil ki.
Yaşları yetmiyor oğlum onların.
Ya ne diyorsun ya?
Başladı yine kanka. Aynen 4 yaş büyüksün değil mi Adil hepsinde?
Alemin kralı Bez Bebek.
Alemin kralını daha çok
Abi evet, Bez Bebek'ten daha çok seviyorum ya. Alemin kralı baba.
Arka Sokaklar, Yaprak Dökümü. Yaprak Dökümü'nde de şeyi çok seviyorum. Oğuz Götüm parmakladı var ya. Yaprak Dökümü.
O gerçek sahne değil, biliyorsun değil mi?
Götümü.
Hayır, gerçek oğlum o.
Abi, Oğlum bu sahne gerçek, bilmiyorsunuz mu siz?
Nasıl gerçek değil ya?
Bu bunu bıçakladım ne öyle bir şey yazıyor. Bu bunu öldürdü falan bir şey yazıyordu.
Bak.
Ne yazdırdı?
Gram edit yok.
Oğlum gerçek işte.
Evet.
Kanka. O dönemlerde var mıydı edit falan?
O dönemlerde hadi bir nasıl edit olsun amına koyayım harbi. O yüzden Yaprak Dökümü diyorum. Arka Sokaklar abi bak kaç senelik dizi ama yani çok klişe amına koyayım, anladın mı? Yani yeter ya.
Eray burada biraz dur kanka.
Arkadaşlar bakın ben ikisini de seviyorum.
Kanka burada biraz dur.
Bak ben Bak ben ikisini de seviyorum.
İyi karar ver lütfen.
Ben Medcezir'e değişemem bir şey ama. Onu söyleyeyim yani. Medcezir abi. Medcezir.
Coming amına koyayım.
Ali Kaptan.
Ben finali şimdiden belirledim Eray Kaptan'ı.
Medcezir
Selena.
Medcezir'le Poyraz Karayel olacak bak.
Kardeş payı tabii ki de. Avrupa yakası, Avrupa yakası. Yaprak Dökümü çok geldi bile amına koyayım. Yeto. Emret komutanım.
İçeride güzel.
Medcezir.
Tamam, birinci belli galiba.
Kiralık aşk. Ananı sikeyim bak bu geliyor mu?
Kanka iyice gelişiyorsun sen ama iyice.
Alemin kralı. Aaaa.
Bana sarışın kızlar.
Kurtlar Vadisi ama. Adanalı. Poyraz abi. Medcezir.
<laughs>
Poyraz abi. Kurtlar abi.
Kurtlar abi.
Kurtlar abi.
Adanalı. Medcezir.
Poyraz abi. Poyraz.
<laughs> Kurtlar Vadisi.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Dur.
Hadi bakalım.
Eray dayak yersin Eray.
Hadi bakalım.
Sen şişlerim ha.
<laughs> Hocam
biz bu vatanı sevdik lan.
Ben oğlum lan vatanı sevdik be harbiden.
Pusu da oğlum, pusu da.
Burası toz koparan değil Eray.
Olsun Kurtlar Vadisi.
Olsun yine.
Kurtlar Vadisi baba yani. Hani
sonuçlara bakalım bir de.
Sonuçlar Kurtlar Vadisi 17'ymiş. Ezel 9'muş mesela.
Olması gereken üçlü. Olması gereken üçlü kanka.
Yani Medcezir harbiden bu arada harbi liste tam istediğim gibi oluyor. Medcezir 2'dir benim için, Kurtlar Vadisi 1'dir harbiden.
Poyraz Karayel.
Daha fazla yükleye bas.
Ya Poyraz Karayel güzel de Poyraz Karayel'in ikinci sezonu çok böyle tekrara sarmış gibi oldu ya.
Hemen söyleyeyim onu.
Hani anladın mı? O yüzden Poyraz Karayel de kötü değil ama yani çok tekrara binmişti yani.